Sesimi duyan var mı? Biz kurtarma ekibiyiz.
Slogan Aileler Afete Hazır, Türkiye afetlere hazır.
Aileler afete hazır. Türkiye afete hazır.
Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı doğal afetlerle mücadele için harekete geçti. Afet bilinci eğitimlerine başlatıyor.
Şimdi çocuklarınızın geleceği için çalışıyorsunuz.
2013 yılı afet farkındalığının ve bu duyarlılığın artırılması için eğitim seferberliği yılı ilan edildi. AFAD vatandaşlara hazırladığı kamu spotuyla seslendi.
Afetlere hazırlıksız yakalanmayın.
Spotun adı Afete Hazır Türkiye.
Aileler afete hazır.
Hazırlanan kamu spotunda afet eğitimi alın, afetlere hazır olun mesajı verildi.
Siz de afet bilinci eğitimlerine katılın, afetlere hazırlıksız yakalanmayın.
Proje kapsamında okullarda, iş yerlerinde eğitimler gerçekleştirilecek. Vatandaşlar afetlere karşı bilinçlendirilecek.